Al. Dün çok üzülmüştük. Sultanbeyli bizi çok üzdü amına koyayım ya.
Merhabalar, Halk Ekranı'na hoş geldiniz. Bugün AK Parti'nin kalelerinden biri olan Sincan'dayız. Bakalım Sincan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy verecek? Hadi hep beraber izleyelim.
İzleyelim ablam.
Merhabalar. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu tabii ki. Seviyoruz çünkü.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu İnce mi sizce?
Tabii ki İnce.
Neden peki?
Adamı seviyorum. Yeter yani artık.
Siz peki?
Yorumsuz.
Söyle söyle.
Yorumsuz.
Söyle. İlk dediği, ilk dediği kelimeyi söylersen evde kan çıkar.
Emin- emin değilim. Emin değilim. Belli olmuyor mu?
Abla. Ya belli olmuyor. M H P mi?
Belli oluyor.
Erdoğan.
Evet. Hadi yürü.
Yarın adliyeye gidiyorum. Pazartesi günü adliyede sorun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kızım Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Neden peki?
Yavrucuğum ben M H P'liyim ama M H P'li olmama rağmen bu seçimlerde hayat şartları çok ağırlaştı. Hükümet şu anda emeklilere hiç para falan vermiyor. Verse de ekonomi bozuldu. Hükümetin değişmesi için şu seçimde ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan'ın gitmesi için Kılıçdaroğlu.
Allah
Saadet Partiliyim, ortak olduğumuz için şu anda.
Oo.
Peki daha önce AK Parti'ye oy veriyor musunuz?
Hayır, vermiyorum.
Bence Kılıçdaroğlu. Aslında ilk şeyim e, Mansur Yavaş'tı. Ülkeyi daha iyi yöneteceğini düşünüyorum. Daha demokrat olacağını düşünüyorum. Kılıçdaroğlu.
Peki daha önce hiç AK Parti'ye oy verdiniz mi?
Ben bir sefer verdim. Herhalde e, evet hayır oyuydu.
Yapmış bir hata.
Onun haricinde vermedim. Vermeyi de düşünmüyorum.
Erdoğan tabii ki.
Neden peki?
Sevdiğimiz için, çalışmalarını yaptığı için, dürüst olduğu için, yalan söylemediği için. Kalkıp da...
Diğerleri yalan mı söylüyor peki?
Diğerleri bana karşı yalan söylüyor. Kalkıp da...
Bana karşı.
Erdoğan dururken Kemal Kılıçdaroğlu'na vermek bence çok saçma yani.
Muharrem İnce peki?
Muharrem İnce'ye karşıyım. Eğer Meral Akşener tek aday göstermiş olsaydı ona verirdim. Eğer Ankara'da birinci parti olarak e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, C H P
Eray arkada ne yazıyor lan? Kaçakçı mı yazıyor?
Hayır ya.
Tek aday Cumhurbaşkanı
Kapakçı abi,
Kapakçı.
İstifan aday olsaydı direkt ona verirdim.
Türkçe konuşamıyor, anlamıyor,
Şu an karşımda bir aday olmadığı için direkt Erdoğan diyorum sonuna kadar. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Açıkçası Erdoğan değil bir kere. Kılıçdaroğlu'nun da çok e, abartıldığını düşünüyorum açıkçası. Hem e, yedi tane Cumhurbaşkanı yardımcısı bence bir kere bir saçmalık. Kendisi de saçmalık. Ben yönetebileceğini de düşünmüyorum ama yardımcıları bir nebze yardımcı olabilir. Ben baştan beri İnce'yi destekliyordum ama eğer ikinci tura kalırsa mecbur Kılıçdaroğlu'na basacağım.
Ben de aynı şekilde öyle düşünüyorum.
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan şuram.
Neden Erdoğan?
Oldum bittim ben Erdoğan.
Seviyorsun.
Oo. Babam o benim.
Ablacığım benim... Bu oy kullanamıyor da ben kullanabiliyorum abla. Muharrem İnce'ye vereceğim herhalde abla. Allah abla bak, Amerika her zaman değiştiriyor. Adamlar Cumhurbaşkanı sürekli değiştiriyor. Bence bizim de artık bir değiştirmemiz lazım. Değil mi Yahya?
Ayarlı da başka.
İnce. İnce.
Neden peki?
Yani çok söylemeye gerek yok.
İkisi de değil bence.
Kime oy vermeyi
İnce de lan. İnce. Ya şu an kararsızım ama Ümit Özdağ'a vermeyi düşünüyorum şu an için.
Sinan Oğan.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Politikalarından dolayı.
Çöp torbası olsa
projelerinden dolayı. Muharrem İnce.
Duydum abi.
Azal sence?
Bence Muharrem İnce.
Hiçbir fikrim yok abla ya.
Kılıçdaroğlu. Valla şu anda hiçbirini düşünmüyorum.
Desteklediğin bir aday yok mu?
Hiçbir aday yok. Önce Ama artık vermeyeceğim AK Parti'ye.
Yapma be.
Kılıçdaroğlu mu İnce mi peki?
Bakalım zamanı gelsin, o zaman düşünürüz.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Vallahi yirmi yıldır, yirmi bir yıldır bu iktidarla beraberiz. Tabii yaptığı güzel şeyler de var ama bir takım şeylerin değişmesi lazım. Ben Kılıçdaroğlu diyorum. Tamam.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Siz peki kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan. Neden peki?
Ben iktidarlarını seviyorum ondan dolayı.
Muharrem İnce tabii ki.
Neden?
Çok güzel dans ediyor.
Camide fotoğraf çekilmediği için.
Kılıçdaroğlu diyeceğiz ya.
Bu neydi ya?
Ben, ben bu
Çok tatlı cevap lan.
Bundan hiç memnun değiliz.
Muharrem İnce.
Hep boş kullanmayı düşünüyorum.
Hayır, İnce, İnce.
ya oyumu. Ben Yok hayır, Şu anlık o yönetebilecek bir kapasitede bir insan göremiyorum ben şahsen.
hayır, İnce. Direkt Aslında bizim ülkemizde elli yaşını geçmiş bir bireye direktmen Cumhurbaşkanlığından muaf etmeleri lazım. Çünkü yani ne geleceği düşünüyor ne gece, yani geçmişi düşünüyor. Ayrıca şöyle bir husus var. yetmiş yaşına, elli yaşına, altmış yaşını geçmiş bir insan ev satarken dahi yani ki biliyorsunuz yanında herhangi bir bireyi götürüyorsun, ne bileyim e, onay alsın hani gençlerden vesaire diye. elli yaşında altmış yaşındaki bir insan neden hani bu şekildeyken kocaman bir devleti yönetebilsin? Çok mantıksız yani, arada çelişkiler var. O yüzden Muharrem İnce, ama onun da yaşı var ama o adam en azından gençlik açısından biraz daha mantıklı düşünüyor, o yüzden Muharrem İnce.
Siz peki?
Tayyip'e oy vermeyin.
Sen?
Muharrem İnce. Nedeni yok. Muharrem İnce. Gönülden.
Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu yoksa Muharrem İnce mi? Hangisine oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Erdoğan'ı. Ben Saadetliyim ama gitti onu destekledi. Oyum Saadet'e, Cumhurbaşkanlığı oyum da
Erdoğan'a.
Erdoğan'a.
Yapma be.
Neden peki? Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan?
Memnun musunuz?
Memnunuz tabii.
Siz peki?
Erdoğan.
Merhabalar kızlar. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu yoksa Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce.
Neden peki?
Bence de o.
Çünkü şimdi şöyle mantıklı geliyor şu anda. Hani genç nesil olarak bizleri yargılıyorlar ama bana daha mantıklı gelen o.
Evet.
Rica ederim.
Vallahi kendi partime vermeyi düşünüyorum. Sivas'ın partisine vermeyi düşünüyorum. Yani Tayyip e, hani çok laf söyleyenler oluyor Tayyip hakkında. Ben de Tayyip Erdoğan'ı sevmem ama yaptığı şeyleri de göz ardı etmemek lazım.
Abla siz kime oy
Çalıyor, çıkıyorum yapıyor abi.
Neden peki?
Benim yine kafam karıştı ya.
Ben çok ileri gördüm. O yüzden.
Erdoğan. Öbürler hep kaybediyor. Gene de kaybederler.
Belki kaybederler.
Ederler. Gene kaybederler.
İnce tabii ki. Çünkü liyakat geleceğini düşünüyorum.
Bir ekmek beş T L olmuş. Allah'a, kitaba inancı olan insanlar varsa eğer. Siyasetten de anlamıyoruz.
Korktun mu ufaktan Emir abi?
Ama yöneticilere selam, saygılar.
Yani
İnsanlar zor durumda yani.
Tabii ki Erdoğan. Kılıçdaroğlu.
Yoksa Muharrem Memnun musun?
Erdoğan'dan başka mı varmış? Memnunum tabii. Memnun olmayan bir
Evet, Erdoğan.
Aynı aynı. Evet.
Merhabalar.
AK Parti'ye oy vermez.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu yoksa Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce abla.
Muharrem İnce.
AK Parti aday olmaz.
Kılıçdaroğlu. Denememiz lazım. Onun için. Denenmediği için.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu yoksa Mu-
Erdoğan. Hangisi olsun?
Kimi destekliyorsun?
Ben mi? Kılıçdaroğlu olsun. Erdoğan, Erdoğan.
Neden?
Abi şimdi karar verdi.
Yaptığı işleri görmüyor musun kızım şimdiye kadar, Allah Allah. yirmi senedir neler yapmadı? Hangi kanal bu?
Halk Ekranı, YouTube'da. Halk Ekranı.
Ha, Erdoğan, Erdoğan. Adam bir numara, bir numara.
Teşekkürler.
Muharrem İnce.
Neden peki?
<laughs> Seviyoruz. O yüzden.
Teşekkürler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu yoksa Muharrem İnce mi?
Herhalde reis yani.
Neden peki?
İşte seviyoruz.
İşte.
Erdoğan, Erdoğan.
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 Erdoğan tabii ya. Ya Kılıçdaroğlu P K K'nın askeri ya. FETÖ'nün de askeri. Başka ne yani?
Muharrem İnce peki?
Muharrem İnce benim gördüğümde iyi adama benziyor.
İkinci tura Erdoğan'la Muharrem İnce kalırsa kime oy verirdiniz?
Yine Erdoğan'a veririm. Yine Erdoğan, yine Erdoğan. Milletin babası, dedesi.
Erdoğan. Yani onda liderlik vasfı var. yirmi senedir de görüyoruz yaptıklarını.
Diğerlerinde yok mu?
Yok. Erdoğan'dan başkası yalan.
Siz peki?
Aynı görüşteyim.
Erdoğan, Erdoğan.
Vallahi şu an Erdoğan diyoruz ya.
yol üstü cevap verdi
Ya o adam lider yani. Kılıçdaroğlu gelse ülkeyi batırır yani.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan'ı çok sevdiğimiz için herhalde. Hepsi de bizim için aynısı yani. Hepsi de birbirinden mükemmel insanlar.
Teşekkürler.
Tabii ki Erdoğan. Her şeyi yapıyor. Daha
Bir bak yine bir atak olmaya başladı. Farkında mısınız?
Var mı gelip de yapacak?
Burası neresi?
Ülkeyi temelli
Ee, Ankara Sincan değil mi burası? Ankara oluyor galiba.
Yazıyormuş.
Dağıtacak öbürleri.
Kaç oy almış?
Her zaman reis.
Kılıçdaroğlu. Her yönüyle dört dörtlük insan olduğu için.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
altmış sekiz.
Yaptıkları ortada.
Erdoğan. Benim ailem hep Muharrem İnce der yani.
Sen?
Ya ben daha on beş yaşındayım abi. <laughs> Daha.
Nasıl on beş? Emir'den büyük lan bu.
Bu abla diyecektim lan.
Abla.
Allah çarpsın abla diyecektim.
Nasıl on beş amına koyayım ya?
Teşekkür ederim.
Yeni nesil niye bu kadar yaşlı ya?
on sekiz yaşında gösteriyor.
Evet bu arada.
Erdoğan. Erdoğan'ın yönetiminden çok çok memnun. Düzelteceğine inanıyoruz yani. İnşallah düzeltecek.
Aileden artı iki oy
Hiçbirini. Ben Refah Partisi'nde.
Erdoğan.
Neden peki?
Ya var mı başka bir adam? Sizce?
Başka adaylar da var.
Oğlum hep böyle ha. Var mı başka? Oğlum vallahi bilmiyor bak bazıları. Bak yemin ediyorum size bilmiyor ya. Başka aday olduğunu düşünmüyorlar bence oğlum.
Var ama yani ben başka adam göremiyorum.
değil oğlum. Onlar derken başka adam mı var? Şeyin
He, evet, öyle.
Çünkü altı masayı yönetemeyen bir insan yani nasıl Türkiye'yi yönetecek?
Muharrem İnce peki?
Muharrem İnce e, içimden biraz vardı ama gerek yok. Yani şu an yani inanır mısın yani Avrupa ülkeleri bile yani Tayyip Erdoğan'dan çekiniyorlar yani.
yani Kılıçdaroğlu.
Bu açıklama Twitter'a atılabilir mi abi?
Bunu yazsanıza.
Avrupa ülkeleri Çekiniyoruz.
Biz çekiniyoruz Almanya.
Tayyip Erdoğan'dan çekiniyoruz.
O bidon bile çekiniyordur ha. Bidon var ya bidon. Joe Bidon. Onu da gönderecekler. O da, o da gidecek.
Neden peki?
Valla ortalık böyle ya. Kılıçdaroğlu'nu deneyeceğiz bu sefer. Yeter artık.
Teşekkür ederim. Peki siz?
Yok teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu verecek <laughs> İnşallah. Verdireceğim onu ben Kılıçdaroğlu'na. Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Tayyip Baba.
Neden peki?
Çok seviyorum. Çok seviyorum. Kılıçdaroğlu.
Neyini seviyorsunuz?
Her şeyini seviyorum. Her şeyini. Kılıçdaroğlu falan kimmiş ki?
Teşekkürler. Merhabalar.
Merhabalar.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu yoksa Muharrem İnce mi?
Kılıç... Bence Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Artık değişmesi lazım, yeter.
Sizce?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Neden peki?
Yeter artık.
Kimi İktidardan memnun musunuz peki?
Kim hayırlısıysa o gelsin yerim. Ben memnunum. Ne var ki bunda? Memnun olmayacak.
Tabii ki Erdoğan. Adam çalışıyor yani. Yapılması gerekenleri her şeyi yapıyor. Reisimiz çalışıyor.
Cumhurbaşkanlığı AK Parti.
Parti'ye vereceğiz.
Teşekkür ederim.
Oğlum bak iki gündür bak Emir bir şey oldu galiba bak yine ha.
Bir şey diyeyim mi ben? Cyber! Cyber'ın dayıları nerede ya kanka?
Daha belli değil.
Yine şu Meksika sınırından.
Erdoğan. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu kazanamaz ya bence. Tayyip kazanamaz.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Her şeyden önce dürüst, Atatürkçü. Bunlar çok önemli şeyler. Yani insanlar farkında değiller ama bunlar çok önemli şeyler.
Sizce?
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Bak.
Erdoğan.
Erdoğan tabii ki. yirmi yıllık deneyiminden dolayı. Yapmadığı bir şey kalmadı ki. Gelir, gelirse öbürleri boş yatacak. Sonuna kadar Erdoğan.
Erdoğan. Yani daha o şey duruyor yani. Hani diğerleri böyle ne bileyim P K K yandaşı ya da böyle göstermiyorlar yani.
Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan. Boş ver neden ne olduğunu boş ver.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Yani artık ülkenin bir değişime ihtiyacı var. Üstünüz bile insan elbisesi bile eskiyince değiştiriyor artık. Yenisini almak zorunda kalıyor. Onun için Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan. Olursa İnce. Yani
Uyuyor ya, kafa yapımız uyuyor ondan dolayı.
Sadece İnce.
Tayyip Tayyip.
Tabii ki Erdoğan. Af çıkarırsa zaten Erdoğan. Benim oğlum dört yıldır haksız yere hapiste yatıyor.
Ha.
Sadece o hatası var Erdoğan'ın. Başka hiçbir hatası yok.
Abla bunu da Erdoğan'a bağlamak hani sen Erdoğan atmış gibi içeri.
Suçsuz abi suçlu saz çalmakmış.
Suçlular dışarıda geziyor. Suçsuzlar içeride yatıyor. Benim oğlum iftiradan girdi. dört yıldır gençliğe gidiyor. En çok o.
Tabii ki Erdoğan. Yani ülkeyi adam
Aa! Ha birlikteler miydi lan? Ha.
yönetiyor.
Kılıçdaroğlu kesinlikle.
Teşekkür ederim.
O neydi ya?
Abla niye kameraya baktın öyle abla?
yirmi üç yirmi üç.
Hissettim. Ulan Eray.
Oğlum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
beş yıl daha lan.
yüzde altmışmış Dızcı'nın dediğine göre.
altmış sekiz.
yüzde elli bir.
Şu an yüzde elli bir mi?
Evet.
Bak dün de aynısı oldu.
Hatta- Yok lan dur.
Abi ne olacak ya?
Aa, kırk dokuz yapıyor. yüzde elli iki falan.
O S M şu an bakın mı arkadaşlar? Bakayım bir daha.
Şimdi bakma ya.
Bakayım.
yirmi dakika sonra bak.